Erkek karısına üzüntülerini, kederlerini, düşmanlarını ve borçlarını, alacaklarını söylememeli deniliyor diyor. Bu bir aile siyasetidir, aile idaresidir. Tabi caizse aile politikasıdır. Hanımla münasebetler arasında hanım çok eminse insan niye üzüntülerini söylemesin? Aksine Cenab-ı Hak bu müesseseyi meşru kılmasında Kur'an'ın ayetleriyle gösterdiği şeylerden işareten dahi olsa anlıyoruz. Aile insanın gidip dayanacağı, sükunete ereceği, sükun bulacağı, huzura, huzura kavuşacağı bir şeydir. Aradaki meveddet ve muhabbetle kadın erkek birbiriyle huzura kavuşurlar. İnsan ailesine dertlerini açar, şerh eder. Bu dert taatisiyle aralarında paylaşırlar bunu. Başka kime içini dökecek, açacak? Ama efendisinin sırlarını sağda solda gezdiren bir kadına sır açmama meselesine gelince, bunun için bir şey söylenemez yani, bu hususi bir mahiyet arz eder. Bu efendinin dirayet ve kiyasetine kalmış bir husustur. Borçları meselesine gelince, borçlarını insan ailesine mi olur, en yakın birisine mi olur, evladına mı olur, birisine behemal anlatması lazım. Borcu varsa vasiyetname hazırlaması ve borcunu içine tespit etmesi bir vaciptir, yapacak bunu. Hazırlayacak ve vefat etmeden söyleyecek, falana vereceğim var, filana vereceğim var diyecek. Veya kendi imzasıyla vasiyetnamesinde bunları şey yapacak, tespit edecek. Alacaklarını da keza defteri mefteri olacak söyleyecek yani. Ben çok soru gibi bulmadığımdan bunu mazur görsün arkadaşımız, geçiyorum.